Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle beraber paylaşacağımız bu güzel projeyi hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu ön yüzünden görüntüsü, bu da örgümüzün arka yüzünden olan görüntüsü. Her iki tarafını da çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bu projeyi üç ve üçün katları artı iki ilmek şeklinde çalışabilirsiniz. Ben çalışmamı yaparken artı iki ilmek yerine başta ve sonda üçer tane ilmek kullandığım için bütün ilmeklerimi üç ve üçün katları şeklinde ilave ettim. yirmi bir adet ilmeğim var. Sizlerin de, e, ilmeklerinizi attıktan sonra bütün ilmekleri önce örgünün arka yüzünde olduğumuz için bir tane ters, daha sonrasında bir tane düz, tekrar bir ters ilmek olarak üçlü grubu tamamladıktan hemen sonra son üç ilmek kalana kadar bütün ilmeklerinizi ters olarak örmenizi sizlerden rica edeceğim. Şimdi örgümüzün şöyle alt tabanını hazırlayalım. Aynı zamanda ben de bir üst modeli çalışabilmek için kendi ara modelimi çalışmış olayım sizlerle beraber. Şimdi bu sıra sizin örgünüzün arka birinci sırası olacak. Şu şekilde. yirmi bir adet ilmek attık. Bakın son üç ilmeğim. Bir tane ters, bir tane düz. Tekrardan bir tane tersle bu sırayı bitiriyorum. Şimdi şuradaki alanı gösteriyorum sizlere. Daha sonra modelin kurulumuna geçeceğiz zaten hep beraber. İlk ilmeği örmeden düz ilmek olarak aldım. Devamında bir adet ters ilmek çalışıyorum. Bir adet düz ve son üç ilmeğim kalana kadar bütün ilmeklerimi ters olarak çalışmaktayım. Şimdi birazdan bunu neden gösterdiğimi hemen sizlere söyleyeceğim. Ee, dört sırada bir modelimiz kendini tekrarlayan bir model ve arada bu geçişleri yapmamız gerekiyor. Örgümüzün birinci sırasında model kurulurken biraz önce yapmış olduğumuz arka sıradaki çalışma aslında bizim örgümüzün ikinci sırasını oluşturuyor. Şu anki ördüğümüz ise örgümüzün üçüncü sırası. Bir düz, bir ters, tekrardan bir tane düz ilmek atıyoruz. Böylece sizin birinci sıradaki ilmek atışınız düz sıranız oldu. Arkadaki sıra iki, şimdi çalıştığımız üçüncü sıra ve dördüncü sırayla beraber modeli hem tamamlamış olacağız hem de bir üst sıradaki modelin çalışmasına geçmiş olacağız. Başlangıç aşaması bu şekilde.
Model bu sırada da bütün ilmekler son üç ve baştaki üç ilmek haricinde ters ilmek olarak çalışılıyor. Tekrar tekrar üstünden geçmek istemediğim için hemen şöyle hem başlangıcını göstermiş olacağım sizlere hem de modelin kurulmasını göstereceğim. Böylece bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi dördüncü sırayı da tamamlamış olduk. Tekrar birinci sıraya döndük. Birinci sıraya döndüğümüzde model kurulumu var. Sizler ne yapmıştınız? İlmek atmıştınız. Daha sonra devam etmiştir sıralarımız. Şimdi ilk sıramız artık model kurulumu ile ilgili. O yüzden ilk ilmeğimi örmeden aldım. Devamında bir tane ters ilmek çalışıyorum. Ve hemen bir tane düz ilmeğim var. Modeli kurmak için ipimin yönünü kendimden tarafa çekiyorum. Sol şişimde bulunan ilk üç ilmeği şu şekilde alıp üç ilmekten önce bir, daha sonra şişimin üstüne dolayarak iki, aynı noktaya girip üçüncü ilmeğimi de tamamladıktan sonra sol şişimdeki ilk üç ilmeği çıkartıyorum. Sırası üstüne ilmeklerimizi ön sırada önce üç ilmekten bir ilmek, bir şişe dola, aynı noktadan üçüncü ilmeği çıkartıp ilmekleri boşa alıyoruz. Son üç ilmek kalana kadar yapacağımız işlem bu. Her dördüncü sıranın bitiminde tekrardan birinci sıraya dönmüş olacağız ve birinci sıranın işlemi üç ilmekten üç ilmek çıkartmak olacak. Şu şekilde. Bakın son altı ilmeğim kaldı. Bunun üç tanesi model için, üç tanesi de kenardaki lastiğim için kullanacağım alan. Modelimizi tamamladığımıza göre birinci sıranın modeliyle arka sıraya geçtiğimiz zaman tıpkı demin yapmış olduğumuz gibi arka sırada bütün ilmekleri ters ilmek, baştaki ve sondaki hariç, tekrar ön yüze geçtiğimiz zaman bütün ilmekleri ters ilmek çalıştırıp dönüp tekrar bütün ilmekleri tekrardan ters çalıştıktan sonra öne geçip gene birinci sırada bu işlemi tekrarlamak. Model bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Her dört sırada bir şu an yaptığımız işlemi yaptığınız zaman görüntü bu şekilde çıkacak. İster lastiklerinizin yerine kullanabileceğiniz bir lastik çalışması oluyor. İsterseniz de çok güzel e, çift taraflı kullanabileceğiniz bir örgü modeli çıkıyor karşımıza.
Anlatımdan memnun kaldıysanız eğer sizleri e, bizi takibe davet etmek istiyorum. O güzel yorumlarınızla lütfen bizlere eşlik edin. Ben bu çalışmayı yaparken üç milim şiş kullandım. Angora ipi de iki kat çalıştım. Farklı bir versiyonu olan çalışmamız var. Mantıken e, aynı şekilde gittim. Sadece e, ters örgülerde biraz farklılık yarata, e, çalışarak şöyle bir görüntü elde ettim. Diğer anlatımımız da bu örgü üstünden olacak. Birbirine çok yakın olmasına rağmen hemen hemen e, farklı durmakta. Böylece e, iki farklı modeli de rahatlıkla sizler çalışabileceksiniz. Burada bilerek tek kat kullandım bakın aynı ilmek sayısına. Çift katın şöyle e, görüntüsüne bakmanızı rica edeceğim. Şimdi bizlere en çok sorulan sorulardan bir tanesi ilmek sayısını ne kadar atmam gerektiği. İşte bu türlü farklardan dolayı sizlere ilmek sayısı veremiyoruz. O yüzden yapmanız gereken kullanacağınız şiş ve ip ile e, belirli bir miktar çalışacağınız model projesini hazırlamak. Alt kısımdan enini, buradaki kenar kısmından da örgünün boyunu ayarlayıp çalışmalarınızı o şekilde ilmek sayılarınızı hazırlamanızı sizlerden rica edeceğim. Ee, hemen şöyle bu sırayı da geçelim aslında. Bakın bir ters, bir düz, tekrar bir ters ve buradaki bütün ilmekler örgünün ikinci sırası arka yüz. Bakın bütün ilmekleri ters ilmek şeklinde çalışıp devam edeceğiz. O yüzden örgüye yeni başlamış arkadaşlarımız bile çok rahat çalışabilecekler bu modeli. Rahatlıkla e, uygulayabilecekler. Bütün ilmekleri ters ilmek şeklinde çalışıp dört sırayı tamamlayacaksınız. Birinci sıraya dönüp tekrardan üç ilmekten üç ilmek çıkartmanız yeterli olacak. Modelin sırasını kaybetmeyeceksiniz böylelikle. Bakın hep ters ilmekler. Son üç ilmeğimiz dahil değil modele. O yüzden bir ters, bir adet düz ve bir adet ters ilmek. Bu sırada da ön yüzde bu sefer ters ilmeklerimizi çalıştıracağız. Ve bu güzel proje böylelikle ortaya çıkmış olacak. Şimdiden yapan arkadaşların ellerine sağlık. Lütfen yorumlarda bu projeyi nerede kullanacağınızı bizlere de yazarsanız hem bize de bir fikir olur hem de bilmeyen arkadaşlar için bir yol gösterici olur diye düşünüyorum.
Angora dışında her ipe uygun gelir. Kendini kasmayan bir örgü. Bakın şöyle kalıp gibi duruyor. O yüzden örgülerinizin lastik kısmı yerine, haroşa örgülerinizin yerine rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Kaç olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı model sırası çalıştık. Yedinciyi de çalışacağız kısmetse. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.